Leziz kebaplar. Bu tarifin tüm ödüllerini zaten kazandın. Ancak zorlukları tamamlamaya devam edersen standını yeniden tasarlamaya devam edersin. Kullanmak istediğin meyveyi kesme tahtasına sürükle. Kivi, frambuazlı turtanın bıçağı ne de iyi kesiyor. Kebabını eklemek için başka bir meyve seç. Şeftali. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Vanilyalı marshmallow. İyi iş. Kivi. Şeftali. Böğürtlen. Yaban mersini. Kiraz. Damla çikolatalı kurabiye hamuru. Çikolatalı marshmallow. Bol çikolatalı kurabiye hamuru. Üzüm. Fıstık ezmeli kurabiye hamuru. Ahududu. Çilek. Çilek. Çilekli marshmallow. Daha da hızlı pişirmek istiyorsan portakal çiçeğinin set üstünü kullan. Kebaplarını ızgaraya yerleştir. Termometre hazır olduğunu gösterene kadar kebaplarına bastır. Tatlını ters çevirmek için üzerinde bir çember çiz. Tekrar basma zamanı. Termometre hazır olduğunu söylediğinde kebaplarını ızgaradan alabilirsin. Kebaplarını biraz jöleyle kapla. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Mutfakta keyif çatıyorsun.
Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Tatlı. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür. Vay canına. Doğal ve tatlı. Yemek için tatlına dokun. Fevkalade. Bir mavi kurdele kazandın. Erikli puding senin tarifinin gösterideki en iyi tarif olduğunu düşünüyor. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Vay canına! Standın gerçekten bir araya geliyor. Devam edelim.